Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Tamam, başladım, markete girdim arkadaşlar. Bugün karakter çıkarmaya çalışacağız.
Ben video çekiyorum.
Vallahi video çekiyorum.
Nereden çekiyorsun anne? Diğer telefon nerede?
İnanmıyor kardeşim. Evet arkadaşlar.
Hani hani?
Sen hani annene sonra videoyu ben izledim arkadaşlar. İlk defa video çektiğim için bu anlamıyor. Evet, search'e bastım. Search'i bak. Evet arkadaşlar, sorucu seçtim. Şimdi de bekle. Şimdi de bastım bakalım arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Elif'im.
Şuradaki şeye basınca ne oluyor?
Bu video şey işte. Arkadaşlar, bu daha bilmiyor nasıl olduğunu ama aa, benim oyun kasıyor görüyorsunuz. Gıcık şey. Oyun kasmasını hiç sevmiyorum. Pam, Pam, merhaba Pam.
Videoyu bakalım.
Evet arkadaşlar. Hop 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 hop. Vurdum vurdum. Öl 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 öl. Aha.
Belli etme, yerini belli etme.
Ben öldürmeye çalışıyorum. Hayır. Arkadaşlar, öldüm ben. Mr. P beni öldürdü. Onu öldürmeyen ne?
Mr. P tabii çok güçlüdür ama bu, o hangi karakter?
Evet arkadaşlar, ikinci doğayabildim anca. Size tabii bunu göstermiyor. Ay, bu kadar da şanslı olunmaz ya.
Bunu alırsan bana vereceksin.
He. Evet arkadaşlar, aga be, öldüm. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ben karakterlerimi tanıtayım size. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jessie, Brock, Dynamike, Bo, Tick. Ve siz bunları gördünüz. Şimdi size Pam'in var. Yani bunda Edgar olmayan büyük bir şans kaçırdı. Spike, Max, Gene ve yeni karakterimiz Amber. Gale, Gale, ben ismini öyle okuyorum. Ve Surge Klası. Da Mortis, Tara, Mr. P, Sprout, Byron, Leon, Sandy, Colette, Lou, bir de işte söylemeyeyim ismini. Video bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.